HADİSLERİN IŞIĞINDA.
İslam dininin iki temel kaynağı vardır: Kur'an ve hadis-i şerifler. Bilindiği gibi Hazreti Peygamber'in sözlerine, davranışlarına ve uygun gördüğü hareketlerine sünnet denir. Bunların yazıyla tespit edilmiş ve bize kadar gelmiş olan metinlerine ise hadis diyoruz. Bizler Hazreti Peygamber'in kişiliğini, din, insan ve ahlak anlayışını, hemen her türlü düşüncesini daha çok hadisler aracılığıyla öğrenebiliyoruz. Teknik tabir olarak hadis diye sözü ve anlamı Hazreti Peygamber'e ait olan ifadelere denir. Kutsi hadis, anlamı Allah'tan gelen, sözleri Hazreti Peygamber tarafından düzenlenen ifadelerdir. Kur'an ayetlerinin ise hem anlamı hem de sözleri bizzat Allah'a aittir. Dinde Hazreti Peygamber'in önemli bir yeri vardır. Allah'ın amacı insanlara kendisini tanıtmak ve onları iyiye, doğruya, güzele yöneltmektir. Bunu da gönderdiği mesajlarla yapar. Son gönderdiği kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an Allah sözüdür, kutsaldır, değerlidir. Ama asıl olan Kur'an'ın anlaşılması ve hayata geçirilmesidir. İşte bu noktada Hazreti Peygamber'in rolü, görevi ve önemi karşımıza çıkmaktadır. Allah'ın emir, yasak ve tavsiyelerini uygulayacak, hayatlarını ona göre şekillendirecek olan insanlardır. O halde insanlara kendi cinslerinden bir örnek gerekir. O örnek insanın Allah'ın muradını anlayıp kavrayarak hayata geçirmesiyle amaç gerçekleşebilir. Ona bakarak, onun izinden giderek, o en güzel örneği görüp ona benzemeye çalışarak öteki insanlar doğru yolu bulabilirler. İşte o örnek insan peygamberdir. Hazreti Peygamber hepimiz gibi doğup büyüyüp ölmüş bir kimsedir. Ama o sıradan bir insan değildir. Seçilmiş, arınmış, Allah'ın desteğine mazhar olmuş bir kimsedir. Evet, o insandır, Tanrı değildir ama üstün niteliklere sahip bir insandır.
Son günlerde peygamberi ilahlaştırmayalım derken zaman zaman onun değerini azaltma veya yok sayma noktasına varıldığı oluyor. Bu hoş bir şey değildir. Müslüman kamuoyunu fevkalade inciticidir. İslam dinine girmenin ilk adımını teşkil eden tevhid ve şehadet kelimeleri Allah'a imandan sonra Hazreti Muhammed'in peygamberliğine inanmayı ifade eder. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed onun elçisidir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hazreti Muhammed hem kendi aklı ve dirayetiyle hem de Allah'ın desteği ve lütfuyla çok önemli bir iş başarmıştır. O, inananlar için kıyamete kadar örnektir. Biz Müslümanlar onu herkesten çok severiz, onun şefaatine nail olmayı ümit ederiz. Hazreti Peygamber'in söz ve davranışlarının tespit edilmesi, yazıya geçirilmesi ve bu belgelerin bize kadar gelmesi önemli bir hadisedir. İslam bilim tarihinin yüz akı olan konulardan biridir. Yazı alet ve araçlarının yaygın olmadığı, bundan bin üç yüz bin dört yüz sene öncesinin şartlarını göz önüne getirirsek, meselenin önemi daha iyi anlaşılır. Hazreti Muhammed'in vefatından sonraki yıllarda İslam coğrafyası genişledi. Böylece peygamberi ve onun tavrını daha yakından tanımak isteği, ona ait haber ve bilgilerin toplanması ihtiyacını doğurdu. Din ve ilim aşkıyla yola koyulan idealist insanlar hadisleri bir araya getirmeye başladılar. Bunun için uzun yolculuklar yaptılar. Amaç, Hazreti Peygamber'i gören, onunla konuşan ve ondan bir söz nakleden kimseleri tek tek bulup o sözleri kaydetmekti. Bu ilk nesil daha şanslıydı. Aradan yüz yüz elli sene geçip de sahabe denen kimseler hayattan çekilince mesele biraz daha zorlaştı. Hadis olarak aktarılan sözlerin hepsi acaba gerçekten hadis miydi? Bunun için sıkı bir denetim sistemi geliştirildi. Hadis nakledenler ciddi bir araştırmaya tabi tutuldu. Her bakımdan güvenilir olanların naklettiği hadisler öne çıkarıldı. Böylece günümüze kadar gelen on kadar hadis kitabı meşhur oldu. Halkımız Hazreti Peygamber'e daha çok duygusal bağlarla bağlıdır. Belki en güzel bağ da budur. Peygamber sevgisini en iyi dile getirenler hak aşığı sanatkarlardır. Onların duygu dolu zengin gönüllerinden süzülen tılsımlı kelimelerle bu ulvi konu daha bir güzel ifade edilmektedir.
Yunus Emre, çalap nurdan yaratmış canını Muhammed'in, aleme rahmet saçmış adını Muhammed'in der ve ilave eder. Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Şefaat eylesin kemter kuluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Peygamber hasretini şöyle dile getirir. Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Hazreti Peygamber maddi ve ruhani hayatıyla örnek insandır. Bize düşen onun ahlakıyla ahlaklanmak ve ona benzemeye çalışmaktır.
dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mehmet Demirci'nin açıklamalarını sunduk.